Merhaba arkadaşlar ve şimdi sizlere çoban matını göstereceğim. İlk olarak biz şahın önünü açacağız. Gördüğünüz gibi vezirin çaprazı ve filin çaprazını açtık. Rakibimiz de böyle yapsın. iki üç türlü var. Onun hepsini göstereceğim. İlk önce biz ilkini göstereyim. Vezirimiz böyle gelecek. Rakibimiz böyle yapsın. Biz böyle geleceğiz. Rakibimiz böyle yapsın. Şimdi açık noktasını bulduk. Şahın tüm noktaları aynı ve birbirini destekleyecek taşlar da var. Ya vezirle ya fille yiyerek, ama klasiği vezirle yemek. Şah mat gördüğünüz gibi. Şimdi ikincisini göstereceğim. Bu arada fili önce çıkarsanız rakibiniz belki anlamayabilir bu matı yaptığınızı. En ilk önce şahın önünü açacağız. Rakibimiz böyle gelecek. Şimdi biz böyle gelip destekliyorduk değil mi? Sonra da burayı vezirle yiyorduk. Şimdi filimizi aynı gelirsek yer bizi. İlk önce vezirle gene açılışı yapıyoruz. Rakibimiz de burayı boşta bırakacağımızı sandı bu piyonu ve şurayı. Biz de böyle geleceğiz. Rakibimiz böyle yapsın. Biz böyle geleceğiz. Sonra bazen savunma yapıldıktan sonra kaleyi oynayıp duruyorlar. Rakibimiz böyle gelsin. Biz böyle gelelim. Sonra rakibimiz böyle gelsin. Şimdi aynı şekilde biz klasik matı yapalım. Şahmat gene aynı şekilde bu sefer burayı, bu kareyi koruduğu için biz de böyle gelip mat yaptık. Üçüncüsüne geliyoruz. İlk önce gene şahın önünü açacağız. Rakibimiz de şahın önünü açsın. Sonra biz böyle geleceğiz. Rakibimiz böyle gelsin. Biz sonra böyle geleceğiz. Rakibimiz böyle gelsin.
Biz gene aynı şekilde bu sefer oradan orayı koruduğu için, yesek de kale orayı koruduğu için biz bu sefer böyle gelip mat yaptık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu mat çeşitlerini de gösterdim. Turnuva, satranç turnuvası yapılırsa uygulamayı unutmayın. Ve görüşmek üzere. Hoşçakalın.